Mersin Romanları muhabirimiz Mehmet Miras'ı misafir etti. Şimdi o renkli sohbeti ekrana getireceğiz.
Biz okuruz, onlar çalar.
Ama eğlenceli bir insan.
Eğlenceli abi. Bizim içimizde neşe var.
Müzik hakikaten olmazsa olmazımız.
Alem duysun sesimizi, çok seviyoruz birbirimizi. Son defa seyredelim o yaşlı gözlerini.
Biz Selanik'ten geldik. 15 yaşında başladık bu kargılara.
Biz Romanlar mesleğimizi sürdürüyoruz. Atalarımızdan, dedelerimizden kalan mesleğe devam ettiriyoruz.
Şu anda ne yapıyoruz?
Şu an kargı soyuyoruz.
Peki bu kargı soyulduktan sonra neler yapıyorsunuz?
Bu kargı soyulduktan sonra asırlarımız var. Asır yapıyoruz. Sepet yapıyoruz.
Romanların yoğun olarak yaşadığı bu yerde geçmişte bizim çocukluğumuzda en büyük geçim kaynağı sepetçilikti. Bu manada ebeveynlerimiz olsun, komşularımız olsun sepetçilik konusunda Mersin ihtiyacı binaen bir takım ürünler üretiyorlardı.
Şimdi abi yaptığımız sepeti biz malzememiz olursa, her şeyimiz hazır olursa günde şu büyüklerden 3-4 tane yapabiliyoruz.
Amacımız şu, yani bu şehrimize, ülkemize daha böyle faydalı bireyler yetiştirme gibi bir mücadelemiz var.
Hem üzülür hem seviniriz. Herkes gibi sıkıntımız var. Ama mecburuz. Her sıkıntıya katlanıyoruz.
Bırakma ellerimi, bırakma yalnız beni. Son defa seyredelim o yaşlı gözlerini. Yıllarca atalarımızdan gelen mesleğimiz bu bizim. Severek yapıyoruz işimizi. Burada günün 3 saatini burada geçiriyoruz.
Biz yani zorluk yaşıyoruz. Çocuklarımız inşallah yaşamaz.
Biz bununla büyüdük abi. Bununla ekmek yiyoruz bir ömür billah. Hiç.
Zor değil mi?
Hayır, zor değil. Kendi mesleğimiz olduğumuz için zor değil. Güzel yani. Sana da tavsiye ederim bu mesleği.
Hayatımız bizim güzel, neşeli bizim. Biz gün kazanıp gün yiyoruz. Çocukları çok şükür derdimiz falan yok Allah'a şükür.
Kurbanım size yaşar dediniz. De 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 hop hop.
Burada 400-500 tane hanemiz var. Fabrikaya biraz üst tarafımızda biraz. Arada ne kadar genç varsa kimsenin işi yok. Sabah kalkıyor, akşama kadar başıboş gibi dolaşıyorlar.
Sabah saatlerinde mesaiye başlayan Roman kadınlar günde 500-600 adet kargıyı burada tıraşlıyorlar.
Gül dolu penceremde.
Ha, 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 ha. İster kölen olayım, istersen öldür beni. Başkasını seversen, inan yaşatmam seni.
Roman toplumu da ülkesini çok seven, barışçıl insanlar. Az önce de bahsettiğim gibi kullandığımız bir Romani dili var ve bu dil 33 harften oluşuyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Her cümlenin bir karşılığı var. Karşılığı olmayan tek cümle var. O da savaş. Savaşın Romanesk karşılığı yok. Romanların tek derdi barışçıl ortamda, güzel ortamda insan gibi yaşamak.
İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun.